Arkadaşlar merhabalar. Yine TradingView'da al veren sat veren hisseleri inceleyeceğiz. İlk inceleyeceğimiz hisse Güler hissesi. Malum Güler de aynı rtalb gibi son dönemlerin popüler hissesi. Yine Güler'le ilgili de video yapmıştım. Elinde hisse olanlar ya da hisseyi almak isteyenler o videoları kanaldan izleyebilirler. Hatta fikir oluşması açısından izlemelerini de özellikle öneriyorum. Güler Holding'e teknik anlamda baktığımızda günlükte özetin alda olduğunu görüyoruz. 5 adet sat, 13 adet al olduğunu görüyoruz. Osilatörlere baktığımızda 1 adet sat, 1 adet al ve 9 adet de nötr var. Bu durum hissenin hacminde biraz düşüş olduğunu gösteriyor bize. 9 adet osilatörün nötr olması. Hareketli ortalamalara baktığımızda 4 adet sat, 1 adet nötr, 12 adet de al sinyali görüyoruz. Tek tek hepsini incelemeyeceğim ancak şuradan bakabilirsiniz. Bu tabloda özellikle benim dikkatimi çeken 10 günlük basit hareketli ortalamanın ve 5 günlük basit hareketli ortalamanın satta olması. Hisseyi teknik anlamda takip edenlerin tabii ki de bütün hareketli ortalamaları takip etmeleri gerekecektir. Ancak bu 10 günlük basit hareketli ortalamayı da takip etmelerini özellikle öneriyorum. Haftalıkta baktığımızda osilatörlerde 1 adet sat, 7 adet nötr, 3 adet de al olduğunu görüyoruz. Hareketli ortalamalara baktığımızda 1 adet sat, 1 adet nötr, 15 adet de al olduğunu görüyoruz. Genel özette al da. Bence hani ne zayıf bir al ne de güçsüz bir al. Tam ortada kalmış bir al. Çünkü hareketli ortalamalar bazında gerçekten güçlü olduğunu görüyoruz hissenin. Ancak osilatörler bazında çok fazla osilatörün nötrde kaldığını ve bir yön belirleyemediğini görüyoruz. Hareketli ortalamalarda bas çizgisi Kijun-sen'in nötrde, Hull hareketli ortalamasının 9 günlük hareketli ortalamasında satta olduğunu görüyoruz. Diğer kalan bütün hareketli ortalamalar alda. Aynı şekilde osilatörlere baktığımızda MTA kalan endeksinin 20 günlük ortalamasının satta olduğunu görüyoruz. Buradan al ve sat veren osilatörleri, buradan da hareketli ortalamaları görebilirsiniz. İncelemek isterseniz durdurup inceleyebilirsiniz. Güler Holding'den sonra analizini yapacağımız diğer ise Ekiz. Bunu da Instagram'dan çok fazla istendiği için yapıyorum. Zaten Ekiz aynı Güler, rtalb gibi bu senenin popüler hisselerinden. Çok ciddi bir yükseliş yaptı. Ondan sonra düşüş trendiyle birlikte top seviyesinden Ciddi bir seviye aşağıya geldi. Ekiz'in tekniğine baktığımızda günlükte satta olduğunu görüyoruz. Osilatörler bazında bir adet sat, 9 adet nötr, bir adet de al var. Aslında osilatörler satta değil nötrde tam bir yön belirleyememiş. Ancak hareketli ortalamalara baktığımızda 11 adet satın ve sadece 5 adet al sinyalinin olduğunu görüyoruz. Özellikle kısa vadeli düşünen yatırımcılar için teknik analiz anlamında şu anda hisseye girmek çok da mantıklı değil. Teknik analizde hisse almak isteyen yatırımcıların bu hareketli ortalamaları takip etmeleri ve bunların en azından nötre, hatta birçoğunun ala dönmesini beklemesini öneriyorum. Çünkü basit ortalamaların sadece 5 günlüğü alda, 10 ve 20 günlükleri, 30 günlükleri satta, hatta 50 günlükleri de satta. O yüzden kısa vadeli yatırım yapmamanızı her zaman öneriyorum. Ama kısa vadeli yatırım yapacak yatırımcıların da mutlaka bu tabloyu incelemesini ve bu tablonun biraz daha olumluya döndüğünde alım yapmasını öneriyorum. Ekiz'in tekniğini haftalıkta baktığımızda haftalıkta karşımıza biraz daha iyimser bir tablo çıkıyor. Osilatörler tarafında bir adet sat, 9 adet nötr, bir adet de al olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde hareketli ortalamalara baktığımızda 7 adet satın, 9 adet de al sinyalinin olduğunu görüyoruz. Haftalık bazda günlüğe göre teknik anlamda karşımıza biraz daha iyi bir tablo çıkıyor Ekiz'de. Yine size şöyle hem osilatörler hem de hareketli ortalamalar tarafını göstereyim. Bunu da detaylı incelemek istiyorsanız durdurup buradan inceleyebilirsiniz. Ekiz'den sonra analizini yapacağım bir diğer ise Ayen. Ayen de aslında son dönemde küçük yatırımcılar tarafından çok tercih edilen bir hisseydi. Ancak Petkim'in başını çektiği enerji şirketlerindeki düşüşle birlikte Ayen'de bir miktar zarar ettirdi. Ancak ettirdiği zararı şu anda toplama aşamasında. Yeniden pik seviyesini görüp görmeyeceği, orayı geçip geçmeyeceği ile ilgili bu videoda bir analiz yapmayacağım. Ayen'in tekniğine baktığımızda günlük bazda karşımıza çok da olumlu olmayan bir tablo çıkıyor. Osilatörler bazında 3 adet sat, 7 adet nötr, 1 adet de al sinyalimiz var. Hareketli ortalamalarda 8 adet satın, 8 adet alın, 1 adet de nötrün olduğunu görüyoruz. Genel özette de zaten 11 adet sat, 9 adet al, 8 adet nötr sinyali var. Günlük bazda teknik olarak incelediğimizde Ayen'in iyi bir tekniğe sahip olduğunu, güçlü bir tekniğe sahip olduğunu söyleyemeyeceğim. Buradan da zaten hem osilatörler hem de hareketli ortalamalar tarafını inceleyebilirsiniz durdurarak. Ayen'e haftalık bazda baktığımızda Burada günlüğün tam tersi olarak karşımıza gayet pozitif bir senaryo çıkıyor. Osilatörler tarafında hiç satın olmadığını görüyoruz. 9 adet nötr, 2 adet de al sinyali var. Hareketli ortalamalarda 15 adet al, 1 adet nötr, 1 adet de sat var ve hareketli ortalamaların şu anda güçlü aldı olduğunu görüyoruz. Genel özetin aldı olduğunu, hatta sadece 1 adet sat olduğu için bence bu alın güçlü ala yakın bir al olduğunu söyleyebilirim. Haftalık bazda Ayen'in teknik olarak güçlü kaldığını, güçlü göründüğünü söyleyebilirim. Sadece basit 10 günlük hareketli ortalamanın sattı olduğunu, Kijun Sen hariç diğer bütün hareketli ortalamaların aldı olduğu burada gözüküyor. Osilatörler tarafında momentum ve MACD'nin aldı olduğunu, diğer osilatörlerin nötr olduğunu görüyorsunuz. Herhangi bir sat sinyali veren osilatörlerin olmaması hisse için pozitif bir durum. Hisseyi almak isteyenler burada durdurup bu tabloyu inceleyebilir. Buradan analizini yapacağımız diğer hisse olan Vestel'e geçiyoruz. Vestel de yine Instagram'dan, DM'den çok istenen hisselerden birisiydi. Zaten uzun vadede ben Vestel'in büyük bir şirket olduğunu ve zarar ettireceğini düşünmüyorum. Ancak büyük ihtimalle daha kısa vadeli düşünen yatırımcılar yatırım yaptı. Ondan dolayı da çok istendi. Vestel'e teknik anlamda baktığımızda karşımıza, günlük bazda baktığımızda karşımıza gayet güçlü bir tablo çıkıyor. Osilatörler tarafında 1 adet sat, 8 adet nötr, 2 adet al olduğunu görüyoruz. Ancak hareketli ortalamalara baktığımızda hiç sattığın olmaması, 1 adet nötrün 16 adet de alın olması bu hisseyi teknik anlamda gayet güçlü kılıyor. Zaten özete bakarsanız özetin güçlü aldı olduğunu görürsünüz. Sadece 1 adet satın, 9 adet nötrün, 18 adet de al sinyalinin olduğunu tablo bize söylüyor. Vestel teknik anlamda günlükte gayet güçlü bir durumda. Buradan tabloyu durdurarak inceleyebilirsiniz. Zaten yatırım yapacakların bu tabloyu incelemesini mutlaka öneriyorum. Vestel'e haftalık baktığımızda aynı günlükte olduğu gibi yine karşımıza gayet güçlü bir tablo çıkıyor. Ne osilatörler ne de hareketli ortalamalar tarafında satın olmaması, osilatörlerde 8 adet nötrün, hareketli ortalamalarda da sadece 1 adet nötrün olması hisseyi teknik anlamda çok güçlü kılıyor. Teknik olarak Vestel'e baktığımızda önümüzdeki günlerde bir yükseliş potansiyeli olduğunu söyleyebilirim. Buradan da hem osilatörler hem de hareketli ortalamalar tablosunu durdurarak inceleyebilirsiniz. Şimdi analizini yapacağım son hisse Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları zaten her zaman borsanın göz bebeği hisselerinden birisi oldu. Hep en popüler hisselerinden birisiydi. Çünkü büyük yatırımcıların işlem yaptığı hisselerin başında geliyor. Aynı Garanti gibi. O yüzden borsada ne olursa olsun her dönem popüler olan bir hisse Türk Hava Yolları.
Bu pandemiyle birlikte sert hareketler yapmış olmasına rağmen hala birçok yatırımcının dikkatini çeken, cezbeden bir hisse. Ki ben de uzun dönemli olarak birkaç sene içerisinde Türk Hava Yolları'nın çok ciddi prim yapacağını düşünüyorum. Ancak tabii ki de bu yatırım tavsiyesi değildir. Türk Hava Yolları'nın tekniğine baktığımızda günlük olarak karşımıza olumlu bir senaryo çıkmıyor pek de, hatta kötü bir senaryo çıkıyor. Osilatörler tarafında 3 adet satın, 7 adet nötrün, 1 adet de alın olduğunu görüyoruz. Bu da hareketli ortalamalarda 11 tane sat, 1 adet nötr, 5 adet de alın olması hisseyi teknik anlamda güçsüz kılıyor. Buradan tabloya baktığımızda pandemiyle birlikte hissedeki hareketler bozulduğu için genellikle 20 günden sonraki ortalamaların sat sinyali verdiğini görüyoruz. Ancak pandemi dönemi düzelmeye başladıktan sonra yavaş yavaş bu ortalamalar kendini sattan nötre ve ala döndürecektir. Elinde hisse olanların ya da hisse yatırım yapmak isteyenlerin bu hareketli ortalamaları takip etmelerini özellikle öneriyorum. Türk Hava Yolları'nın haftalığına baktığımızda yine aynı şekilde karşımıza olumsuz bir sonuç çıkıyor. Olumsuz bir tablo çıkıyor. Osilatörler tarafında hiç al sinyalinin olmaması hisseyi teknik anlamda çok güçsüz kılan bir nokta. 3 adet sat, 8 adet de nötr var. Hareketli ortalamalara baktığımızda sadece 2 adet alın olması yine hisseyi teknik anlamda çok güçsüz kılan bir nokta. Ve 14 adet sat sinyali var. Dediğim gibi pandemiyle birlikte Türk Hava Yolları çok sert hareketler yaptı ve hissenin tekniği biraz bozuldu. Bu tekniğin düzelmesi, kendini toparlaması biraz zaman alabilir. O yüzden kısa vadeli yüksek kar beklentisiyle T'ye yatırım yapmak pek mantıklı değil. Ancak uzun vadeli düşünen, birkaç senelik düşünen yatırımcılar için buralar T için kademeli alım fırsatı olabilir. Buradan tabloyu da inceleyebilirsiniz. Hatta yatırım yapacaklara mutlaka incelemelerini de ayrıyeten öneriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hatta daha doğrusu beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Sosyal medyadan da beni takip edebilirsiniz. Oradan da yine böyle hisse paylaşımları yapıyorum. Zaten bu TradingView'deki hisseleri alsat olarak incelemeyi ilk Instagram'da yaptım. Yoğun istek olunca da YouTube için de yapmak istedim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim. İyi kazançlar.